Hanımlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün artık örgüye geçtik. Örgü örmeyi biliyoruz, tersi biliyoruz, düzü biliyoruz, hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi artık normal modelle örgülerimizi yapabiliriz. Şimdi benim elimde şöyle bir 5 numara bir şiş, 5 numara şişe uyumlu bir de yünüm var. Ben şimdi bununla pazı tohumu öreceğim. Örümü o kadar kolay, o kadar zevkli ki çabucak siz de kullanabileceksiniz her yerde. Yalnız bunun bir tekniği var. Bu modele arkadan başlanıyor. Yani örgünüzün ters yüzünden başlayacaksınız buraya. Şuradan ve modeli buradan kurduktan sonra öbür taraftan topladığınızda o model buraya çok güzel bir şekilde çıkacak. Şimdi hemen ilkinden başlayalım. Ben şuraya 18 tane ilmek attım sadece göstermek için. Ve 18 ilmek içinde buradan arttırmalar da vesaire falan da olacak. Hepsini birlikte yapacağız, çalışacağız. Şimdi ben şu iki tanesini hemen bir halledeyim. Ters ördüm burayı, altlık yaptım görüyorsunuz. Kaçma olmasın diye. Şimdi ilkini örmeden alacağım. Ve diğerlerini normal düz öreceğim iki tane. Şimdi modelimi kuruyorum. Şu üçüncü ilmekteyim. Yine düz giriyorum. Düz örüyorum. İçinden ilmeğimi çıkardım. Ve bunu bu şişten kurtarmadım. Burada bekletiyorum. Buradaki ipimi tekrar atıyorum. Bir daha düz örüyorum. Aynı ilmeği iki kere düz örüyorum. Bir de kendisi totalde aynı ilmek 3 tane oluyor. İşte böyle. Diğerini ters öreceğim. Şimdi yine bir tane giriyorum düz. Çıkmadım. Bekliyorum. Üstten atıyorum. Ve tekrar düz örüyorum. Ne oldu? Bir ilmek 3 tane oldu. Tekrar bir tane ters öreyim. Tekrar çoğaltıyorum şimdi. Düz örüyormuş gibi yaptım. Attım ilmeğimi, tekrar battım ve bir daha düz yaptım.
Ters öreceğiz. Benim şişim misinalıydı. Onun için elimde şu anda bu vardı. Bununla göstereyim dedim. Buradan giriyoruz düz. Çıkıyormuş gibi yapıyoruz ama çıkmıyoruz. Tekrar üstüne atıp bir kere daha düz örüyoruz. Normalde düz örseydik tek ilmek çıkacaktı. Arttırdık, 3 ilmek çıktı. Bakın zaten oyuklar oluştu. Tekrar yapayım ben bir tane daha. Çok şık duruyor. O kadar güzel duruyor ki. Nohut diye de var bir ismi daha. Nohut örneği. Bir tık daha değişik görülüyor olabilir. Ama ben bunu internetten pazı tohumu olarak öğrendim. Ve aynı şekilde de örüyorum. Ve iki tanesini yine isterseniz düz örebilirsiniz. Hiç bozmayalım skalayı. Evet. Şimdi modelin aslında oluşum yerine geldik. Burayı komple ters öreceğiz. Bakın modelin şu an ön yüzündeyim aslında. Ama tersten kurduğumuz için şimdi burayı komple bir ters yapalım. Öreyim onu da ben. O arttırdıklarımızı örüyorum şimdi. Az önce bir ilmeği 3 ilmek yapmıştık ya. Şimdi onları ters örüyorum. Zaten bakın belli oluyor. Şu oyuktan anlaşılıyor. Bunlar arttırma. Bu ilmeğin kendisi. Bu yanındaki de arttırması. Şimdi burayı tamamen ters yapıyoruz. Yani iki sırada kuruluyor bu örnek. Kafanızı da çok meşgul eder. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım, kaçırdım mı falan derken tamamen bir terapi yöntemi. Bir de çok da eğlenceli. Ben şu anda bir bere ve boyunluk çalışıyorum bununla. Göstereceğim birazdan size. Bütün olarak örülmüş halini.
Şimdi bir sırada modeli kurduk. Şimdi diğer sırada toplayacağız. Çok harika bir şey çıkacak. Evet, şimdi geldik gene ters yüzümüze. Şimdi olay burada. Nasıl yapacağız? Olay ne yani? Şu iki tanesini bir öreceğiz önce. Bunlar boş ilmekler. Şimdi bakın. Şurada oyuk olanları görüyorsunuz zaten. Bakın üçlü olanlar, oyuk olanlar. Şu üçlü sıra mesela. Şu bir üçlü. Şimdi ben bunu çoğaltacağım. Bunu 3 ilmek yaptım. Şimdi buradaki üçlüyü toplayacağım. Bakın oyuğu görüyorsunuz. Zaten kendini belli ediyor. O üçlü kendini hemen gösteriyor, çoğaltılmış üçlü. Şu. Bunun üçünü bir alacağım. Girdim. Ah, ipi geçirmemişim. Ama ters olarak tabii. Ters olarak üçünü bir alıyorum. Topladım ve çıktım. Şimdi aşağıya aldım ipimi. Bir tane daha çoğaltacağım. İlkin kurarken yapmıştık ya öyle. Şimdi toplayacağım. Yine bir üçlü geldi önüme. Üçüne girdim. Topladım. Şimdi bir tane çoğaltayım. Ve yine toplamam gerekiyor. Çünkü bakın üçlü. Oyu görüyorsunuz. 1, 2, 3. Üçünü topladım. Tekrar bir tane çoğalttım. Topluyorum. Çoğaltıyorum. Her yerde kullanılabilen bir model. Tersi düzü olan bir model. Sadece bir tarafını kullanırsanız daha güzel gösterecek. Özellikle de bebek eşyalarında çok şık duruyor.
Topladım. Bir tane daha çoğaltıyorum. Topladım. Ve son iki ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi arkaya bakalım. Bakalım neler yaptık. Bakın topçuklarımızı görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu nohutlarımız ya da pazı tohumlarımız. Şimdi burayı komple ters öreceğim. Aslında uzun videoları sevmiyorum ama bu iki sırada örülen bir örnek olduğu için mecburen biraz uzun oluyor. Yani modelin kendisiyle alakalı. Elim de çok hızlı değil ama burayı tamamen ters yapıyoruz. Boşluklar oluşabilir, genişlikler olabilir. O sizi yanıltmasın. Siz ilmek sayınızı doğru arttırdığınızdan eminseniz hiçbir sıkıntı yok. Daha önce de söylemiştim. Ben son ilmeği ne olursa olsun hep düz örerim. Şimdi burada yeniden kuracağım. Bir sıra daha birlikte kuralım. Toplayalım. Öbür tarafa nasıl çıktığını görelim ve bitirelim. Şu iki tanesini düz örüyoruz. Evet, şimdi şu bir tane üçlümüz, şunu çoğaltacağız. Bunu toplayacağız. Dediğim gibi bu boşluklar, bu delikler sizi yanıltmasın. Topluyoruz.
Bir tane arttıracağız. 1'i 3 yapacağız. Topluyoruz. Bir tane arttırıyoruz. 1'i 3 yaptık. Toplayacağız. 1'i 3 yapacağız. Toplayacağız. 1'i 3 yapacağız. Toplayacağız. 1'i 3 yapıyoruz. Topladık. Arttırdık. Sonlara yaklaşıyorum artık. Ve deliğimiz var burada gördüğünüz. Topluyoruz. İki tane hemen düz öreceğiz. Yani bırakmayabilirsiniz bunu. Çok şart değil. Hemen arkadan görünümüne bakalım. Topçuklarımızın görünümünü görüyorsunuz değil mi? Harika duruyorlar. Özellikle bebek kıyafetlerinde, yeleklerde, battaniyelerde, çocuk eşyalarında, bebek eşyalarında çok güzel duruyorlar. Yani bu şekilde istediğiniz şeyi örebilirsiniz. Ben şu anda elimde olanı göstereyim size. Hatta bitirememişim, şişimde kalmış. O kadar güzel duruyor ki. Yani örmesi de çok keyifli. Ben bunu mesela boyunluk olarak kullanacağım. Bunun beresini ördüm. Şöyle göstereyim. Bere olarak da bu şekilde tamamladım. Boyunluğunu da bu şekilde tamamlayacağım. Daha sonra bitmiş halini Instagram hesabımdan paylaşacağım. Instagram hesabımı da açıklamalara belirteceğim. Oradan bulabilirsiniz.
Valla ben çok beğendim arkadaşlar. Eğer örmek isterseniz umarım videom size yardımcı olur. Çünkü dikildikten sonra da çok hoş duruyor. Bakın görüyorsunuz, toplandı ve dikildi. İç kısmı bu şekilde olacağından ya da şöyle göstereyim ters yüzü. Burası zaten kullanıma elverişli değil. Güzel bir görünüm olmuyor. En güzel tarafı bu şekilde. Zaten düzü de burası örgünün. Ters yüzü arka tarafı bu şekilde harika şeyler örebilirsiniz. Battaniyelerde, bebek battaniyelerinde, şallarda kullanabilirsiniz. Benim gibi işte bere, atkı, kaşkol, boyunluk ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Kadın yeleklerinde kullanabilirsiniz. Çok şık bir model. Çok hoşuma gidiyor benim, örmesi de çok keyifli. Sizinle paylaşmak istedim. Umarım yardımcı olmuştur videomuz sizler için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.